Yavaş bak, ben de sana çok kötü vururum yoksa.
Olur Ceylin, söyle bakalım kimler vardı? Hangi grup hangi gruptu?
Vurdum bak.
Öğretmenim birinci grupta Onur, Tuna, Nehir ve Çağan vardı.
Tamam.
İkinci grupta ben, Poyraz, Cemil, Beren ve Hevi vardı.
Yani bayağı bir eksiğimiz var değil mi?
Evet öğretmenim.
Kişi olarak. Tamam. Şey yapalım yani bir 10 geçe falan gelirler diye düşünüyorum. Herkes toplanır diye düşünüyorum. Toplanmazlarsa da bakalım artık hani tekrardan bir grup oluştururuz olmadı. Burada olanlar da bir grup oluştururuz. Öyle devam ederiz. Zaten burada olanları da gruplara dahil etmemiz gerekecek.
Evet.
Mesela Elif değil mi? Elif dün yoktu. Geçen hafta yoktu.
Bırak bırak.
Elif'i bir gruba dahil edelim.
Ama babam ben
Bu ne?
bana öyle şarkı benden gelmiyor.
Can? Can derken Elif sen misin?
Hayır öğretmenim, ben değilim.
Öğretmenim internet yüzünden biraz geç geldim.
Can? Ha, hoş geldin.
Hoş bulduk öğretmenim.
Aramızda Can diye birisi var mı?
Can.
Öğretmenim
Öğretmenim o şey.
benim kardeşimin ismi Can Ali.
Baldi bebek abi.
O yüzden adı
Ha.
Baldi bebek.
Tamam, yani sen Ceylin'sin.
Bebek baldi.
Okey. Şimdi şöyle yapalım.
Evet öğretmenim.
Evet, Elif'i bir gruba alalım Ceylin. Elif şey alalım. Eksik bir grubumuz var mıydı? Atmış olan.
Öğretmenim.
Öğretmenim sadece Öğretmenim Sait Şerif gel.
Cemil.
Bir tane var.
Öğretmenim Cemil sadece adını değiştiriyor.
Ha, tamam. O zaman bir dakika.
Öğretmenim bu ne?
Halledeceğim, merak etmeyin.
TikTok açmış, TikTok.
Aynen.
Cemil, bunu kesmezsen şimdi ders bittikten sonra hemen hemen aileni aratıyorum. Artık gerçekten son. Bu son gerçekten.
Ya ne geliyor? Siz sesini ben farkındayım.
Bu
Öğretmenim herkesin kimliğini doğrulamak için kamerasını açsın herkes.
efendim
Evet çok.
Erdem ben sessiz zorundayım.
Halim.
Bu ne ya?
Herkes bir kamerasını açsın arkadaşlar.
Erdem Salim diye sesinden geliyor sanırım.
Kimden?
Salim diye sesinden geliyor. Salim'den geliyor öğretmenim.
Ben de ama şuradan yakalamaya çalışacağım bir dakika.
Ben yakaladım öğretmenim.
Öğretmenim.
Ne? Altın kalmış.
Öğretmenim ben de.
Damer olmuş, Damer.
Öğretmenim konuşun.
Öğretmenim konuşuyor musunuz?
Döv babayı Özen.
Konuşuyorum şu an.
Geliyor öğretmenim, geliyor.
Geliyor mu?
Evet öğretmenim.
Size gelmiyor gözükebilir ama geliyor. Bazen bende de oluyor.
Tamam, süper. O zaman Ceylin bize ödevini
Kobra Murat Cansever DJ Yılmaz buluştu.
Gidiyor gidiyor, havalı gidiyor.
Öğretmenim bir şey söyleyebilir miyim? Birisi benim ismimi almış Ada yazıyor. Şimdi Onur yaptı öğretmenim. Birisi var yani herkesin ismini farklı farklı yapıyor. Şimdi benim de yaptı.
Onur'muş öğretmenim.
Hayır Onur değil.
Ya ben değilim. Ben gerçek Onur'um. Ben buradayım.
Herkesin ismini yapıyor.
Almazlar onlar.
Çözmeye çalışıyorum. Çözmeye çalışıyorum.
Evet Cem'in ismini Ahmet yaptı.
Cemil.
Halim yaptı. Mehmet yaptı. Ayşe yaptı. Cem yaptı.
Öğretmenim.
Mehmet yaptı. Yaptı. Fatih yaptı Cemil.
O yaptı.
Buradan da göremiyorum ki. Bir dakika.
Levent yaptı. Mehmet yaptı. Sürekli ismini değiştiriyor.
Ya öğretmenim ben de
Onur yaptı. Onur yapıyor. Öğretmenim Samet yapıyor.
İsmini.
Güzel yapıyor.
Güzel yaptı.
Bir saniye arkadaşlar.
Öğretmenim sürekli ismini değiştiriyor.
Fatih yaptı.
Abdi yaptı.
İyi yaptı.
Benden de fazla yok ya. Çünkü ismini sürekli değiştirdiği için buradan şey yapamıyorum.
Güzel yaptı.
Şeker yaptı.
Öğretmenim galiba Cemil yapıyor. Çünkü ilk başta ismi Cemil'di, ondan sonra değiştiriyor.
Mehmet yaptı. Öğretmenim.
Şu anda Ali yaptı.
Arkadaşlar.
Dersten atamıyorum şu an çünkü
Salim yaptı.
Mehmet şu an öğretmenim. Salim oldu.
Bence işte konu komik değil.
Salim oldu.
Salim oldu.
Yok hayır.